Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle şu topu inceliyoruz. Abimin dün aldığı doğum günümde hediye futbol. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Adidas'ın. Şurada kodu da var. Kolit kodu. Okutabilirsiniz istiyorsanız. Kamera anlarsa. Şöyle arkadaşlar. Şimdi sektirme yapacağız. Top çok sert. Baştan anlatayım. Topun özellikleri çok sekmesi, sert olması. Bir de topun özelliğinden patlamaması arkadaşlar. Sektiriyorum. Arkadaşlar ses gelebilir, özür dilerim. Televizyon seyrediyorlar da. Çok sert olduğunu bakın şuradan bırakıyorum. Gördünüz mü? Şuradan bırakıyorum. Arkadaşlar <laughs> abone olursanız şu kartları size hediye edeceğim. Şunları. Yeni seri 37. seri. Brawl Stars hediye edeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Rica ederim. Lütfen. Abone olun da bir arkadaşımı geçeceğim ya. Lütfen ya. Lütfen. Allah rızası için lütfen ya. Para falan istemiyorum. Ben sadece abone istiyorum. Anladıysanız beni benim için yapın. Lütfen. Bay bay.